Karşıyaka'daki öğretmenlerimiz değiştirilerek olgunlaştırma enstitüsü yapıldı. Bunun yerine Konak sınırlarımız içerisinde bulunan Hasan Sağlam Öğretmenevi yaklaşık 2 yıl önce yıkıldı. Bir de Bornova'da faaliyet veren bir öğretmenimiz vardı. O da deprem sonrası ivedilikle yıkıldı. Bize gelen ön bilgiler bunların hızlı bir şekilde, modern bir şekilde yeniden yapılacağı yönündeydi. Fakat geçtiğimiz süre içerisinde depremden bugüne kadar daha kazma dahi vurulmadığını gözlemledik ki endişe yaratıyor bu bizim için. Şimdi İzmir 55 bin eğitim çalışanının barındığı bir yer, çalıştığı, bulunduğu bir yer. Aynı zamanda her sene bilhassa yaz tatilinde ve üniversite kayıt döneminde eğitim çalışanlarının da uğrak yeri. Aynı zamanda civar illerden, ilçelerden hastalarını buradaki büyük hastanelere getirip konaklama ihtiyacı duyan eğitim çalışanlarımız da var. Son 2 yıldır ne yazık ki bu eğitim çalışanlarımızın herhangi birine hizmet verebilecek bir öğretmen evimiz yok. Dolayısıyla bizi arayanlara, soranlara ancak biz otellere, işte diğer devlet dairelerine ait misafirhanelere yönlendiriyoruz ki misafirhanelerin de doluluk oranları beklediğimizin çok çok üstünde. Ciddi bir mağduriyet yaşatılıyor. Metropolde öğretmenleri ağırlayabileceğimiz herhangi bir yerimiz yok. Civar ilçelerde, taşradaki ilçelerdeki öğretmen evleri aktif ama onlar da ihtiyacı karşılamıyor. İhtiyaca cevap vermiyor. Mesela eğitimler, toplantılar, öğretmen evi içerisinde bünyesinde hizmet verilen salonlarda gerçekleştirdiğimiz çalışmalardı. Aynı zamanda yine eğitim çalışanlarının ama kendi ama yakınları, çocukları için düğün salonu faaliyeti de gösteriyor, faaliyeti de ortaya koyuyordu. Bunların hepsinden şu an mahrum kalınmış durumda. Kaldı ki öğretmenlerin birbirini tanıdıkları, işte sosyalleştikleri, beraber kahvaltı yapıp yemek yedikleri, sohbet ettikleri ortamlar da öğretmen evleri. 55 bin çalışanın şu an bu ihtiyacını giderebilecek herhangi bir öğretmen evimiz ne yazık ki İzmir'de mevcut değil, merkezde mevcut değil. Endişe verici olarak görüyoruz. Neden diye soracak olursanız hala daha 2022-2024 yılları arasında yapılacağı söyleniyor. Yani planlamaya alındığı söyleniyor. Acaba diyoruz imarla ilgili bir sıkıntısı mı var? Kaynak mı yok? Para mı yok? Planlamada neden bu kadar geriye bırakıldı? Bunu da tabii nedenlerini ufak ufak okuyabiliyoruz. Şimdi baktığınızda yıllar içerisinde Milli Eğitim Bakanlığı'nın genel bütçeden aldığı pay her sene geriye doğru gitmiş. Yani bundan 10-15 yıl önce genel bütçeden %25 pay alırken bugün Milli Eğitim Bakanlığı 2022 yılı bütçesi %11'ler civarında. Yine Bakan Bey'in kendi açıklaması bu bütçenin de %80'i personel giderlerine kalıyor, %20'siyle de işte modernizasyon, yeni eğitim kurumları yapma ihtiyacını karşılamıyoruz demişti. Buradan hareketle öğretmen evlerinin artık yok sayıldığını, planlamada geriye atıldığını düşünüyoruz ki bu bir ihtiyaç, bu ihtiyacın bir an önce giderilmesi gerekiyor yetkililer tarafından. Yani şimdi şöyle düşünün, zaten bizim öğretmen evleriyle ilgili sıkıntımız vardı. Neden? İhtiyaca cevap verebilecek kalitede olmadığını, modernizasyonun yapılmadığını düşünüyorduk. Birincisi bu. İki, oradaki uygulanan fiyatların diğer misafirhaneler, kamu çalışanları için hizmet veren yerlere göre yüksek olduğunu gözlemliyorduk. Ama yine bizim için orası bir dayanaktı, tutanaktı. Bunlar elimizden alınıyorsa öğretmenlik mesleğinin de artık itibarsızlaştırma hamlelerinden birinin olduğunu gözlemliyoruz.